Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lahana bulgurlusu yapacağım. Bir demet lahana doğradım. İki buçuk litre suyum var. Kaynattım güzelce. Lahanaları sirkeli suda beklettim. Haşlamaya bırakıyorum. Arkadaşlar iki bardak bulgur koydum. Bizim yöremize ait bir bardak da mısır bulguru. Pazarlarda var. Arkadaşlar lahanayı, bulguru yıkadım. Güzelce lahananın üzerine serpiyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum lahananın üstüne, çekmeyi unuttum. Lahanaların üzerine gelecek bulgur. Pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar bir demet de maydanozum var, böyle büyük bir demet. Saplarını doğradım. Üzerine veriyorum şimdi. Beraber pişsinler. Yapraklarını sonra koyacağım. beş dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar iki tane büyük boy soğan doğradım. Bir çay bardağı yağım var. Tencereyi kapattım, kenara aldım. Katığını yapıyorum şimdi. Pembeleşti arkadaşlar. Bir yemek kaşığı pul biber koyuyorum. Şimdi bunu kenara alacağım. Tencereyi ocağa getireceğim. Katığını katıyoruz üzerine. Güzelce daha kaynayacak. Bir tatlı kaşığı tuz da katalım. Pişmeye daha devam ediyor.
Demetli maydanozumuz var. Büyük bir demet doğradım. Demetiniz büyük olursa çok güzel oluyor. Artık pişmek üzere. Maydanozlar içinde yeşil yeşil duracak. Hemen kapatacağız. Kapatıyoruz artık. Servise hazırladım arkadaşlar. Afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum.